Arkadaşlar merhaba. Videoda DGS ek yerleştirme konusunda bilmeniz gereken her şeyi sizlerle detaylı olarak paylaşacağım. Hepiniz hoş geldiniz. İlk olarak arkadaşlar ilk başlığımız DGS ek yerleştirmelerinde kontenjanlar nasıldır? Kontenjanlar nasıl belirlenmektedir? Bunun üzerinde duralım. DGS ek yerleştirmelerinde kontenjanlar ilk tercihlerde hiç tercih yapılmayan veya ilk tercihlerde tercih edilip de kayıt yaptırmayan öğrencilerden boş kalan yerlere yapılmaktadır. Yani üniversiteler ekstra kontenjanlar açmayacaktır. DGS'de üniversitelerin kontenjanları hali hazırda zaten düşüktü. İlk tercihlerde ilgili bölümlere 3, 5, 7, 10 gibi kontenjanlara tercih yapmıştınız. Hatırlıyorsunuz değil mi? Ek tercihlerde ise kontenjanlar genel olarak 1, 2, 3, 5 arasında değişmekle birlikte daha dar olmaktadır. DGS ek yerleştirmelerde puanlar düşüyor mu? Yani sıralamalar biraz daha geriye doğru geliyor mu? Bunun üzerinde konuşalım. DGS ek tercihlerinin en güzel yanı bu arkadaşlar. Puanların ya da sıralamaların düşebilmesidir. Yani ilk tercihlerde 300 puanlı alan bir bölüm olduğunu varsayalım. Bu bölüm ek tercihlerde 280 puanlı öğrenci alabilir. 250 puanlı da öğrenci alabilir. Hatta hiç tercih edilmeyip yine bu kontenjanlar boş kalabilir. Bunun yanında ilk tercihlerde 300 puanla son alım yapan bir bölüm olduğunu farz edelim. Bu bölüm 310 puanla ek tercihlerde de alım yapabilir. Bu durum sıklıkla görülmemekle birlikte ilk tercihlerde yanlış yönlendirme mağduru olup da ek tercihlerde bir şekilde üniversiteye yerleşmek için bu şekilde tercih yapan öğrencilere de her sene rastlıyoruz arkadaşlar. Ama genel eğilim puanların düşmesi yönünde gerçekleşecektir. Üçüncü başlığımız ÖSYM ek yerleştirmelerde ücret alıyor mu? Evet arkadaşlar, DGS ek yerleştirmelerinde ÖSYM her fırsatta olduğu gibi ücret almaktadır. Geçen sene bu ücret 20 liraydı. Bu yılda muhtemelen bu ücreti 25 lira yapacaklardır. Ek tercihlerde öğrenciler tercihi yaptıktan sonra ücreti yatırmayı unutabiliyorlar. Ücret yatırılmadığı takdirde tercih işleminiz tamamlanmış olmaz arkadaşlar. Bu yüzden tercih yapar yapmaz hemen ücreti yatırıp tercih işlemlerinizi tamamlayın. Burada ücret söz konusu olduğu için özellikle DGS ek tercihlerinde öğrencilerde of tekrar tercih yapacağım zaten yine yerleşemeyeceğim bari boşuna para ödemeyelim bakış açısı olduğu için DGS ek tercih imkanından yararlanan öğrenci sayısı azdır. Bu durumda aslında daha fazla puan düşmesine, dolayısıyla tercih yapan öğrencilerin yerleşme şansını arttıracak bir durumdur. Dördüncü başlığımız puanlarda değişimler neler? Bunlara biraz değinelim. Arkadaşlar uzun yıllardır faaliyet gösterdiğimiz DGS tercih danışmanlığı konusunda ek tercihlerde gördüğümüz maksimum puan düşüşleri ve puan artışları neler? Biraz da bunlardan bahsedelim. Sıralama bazında örnek vermek daha doğru olacaktır. Geçen sene DGS sınavında en iyi sıralamayla alım yapan yer hukuk fakülteleridir arkadaşlar. Bunun da en tapı, en iyisi Galatasaray Üniversitesi Hukuk Bölümüdür.
İlk tercihlerde yerleşen öğrencinin kayıt yaptırmaması nedeniyle Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesine ek tercihlerde bir kişilik boş kontenjan kalmıştı. Normal şartlarda Türkiye'de ilk 10 sıralama içinde yerleşilen bölüme ek tercihlerde 300 ila 320 sıralama arasında bir öğrenci yerleşti. Ek tercihler DGS'de en nitelikli bölümde dahi bu denli şanslı durumlar ortaya çıkarmaktadır. Ek tercihlerde 30 puan düşen bölümler dahi görülmektedir. Bu yüzden kesinlikle ek tercihlerden yararlanın arkadaşlar. Öğrencilerimiz şunu soruyor: hocam bu 30 puanlık düşüş hemşirelikte görülür mü? Hukukta görülür mü? Arkadaşlar bu denli top bölümlerde bu denli sert puan düşmeleri tabii ki yaşanmayacaktır, takdir edersiniz ki. Ama mesela sıralama bazında düşünürsek, bakın verdiğim örnek hukuk fakültesine, özellikle Türkiye'de en iyi alım yapan hukuk fakültesine 300 sıralama geriden öğrenci yerleşiyor. Bu durum sizleri nasıl etkiler normal şartlarda? Sıralama bazında düşündüğünüzde mesela hemşirelik 4000 sıralamada mı kapattı? Ek tercihte 4500'e gelebilir. Hukuk mesela 500 sıralamada mı kapattı? Ek tercihte 600 sıralamaya gelebilir. Bu denli düşünebilirsiniz top bölümlerde. Ama mesela bir inşaat mühendisliği tercih edeceksin. 11.000 sıralamada kapattıysa eğer bu bölüm 12.000'e de gelebilir. Yani özellikle geri sıralamalarda bulunan öğrencilerde daha büyük avantaj yapacaktır. Hocam ne demek istiyorsunuz? Şunu yazarak göstereyim ben size, daha güzel olur. Evet arkadaşlar, şimdi listelediğim şekilde bir açıklayayım. Mesela ilk tercihlerde 1000 sıralamada mı kapattı? Ek tercihte 1100 sıralamayla kapatabilir. 5000 sıralamayla mı kapattı ilk tercihte? Ek tercihte 5500 sıralamayla kapatabilir. İlk tercihte 10.000, ek tercihte 11.000. İlk tercihte 20.000, ek tercihte 25.000 ile kapatabilir. Yani sıralama geriye geldikçe ek tercihlerdeki yerleşme şansınız biraz daha artacaktır şeklinde düşünebilirsiniz. Bunun dışında ek tercihlerde de tercih danışmanlıklarımız devam etmekte. İlk tercihlerde 2000 tercih danışmanlığı verdiğimiz öğrenciden sadece 7'si ek tercihlere kalmıştır. Sizler de tercih işlemlerinizi bizlerle yapmak isterseniz Instagram ve mail adresimiz üzerinden bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Güzel haberlerinizi almak dileğiyle bahtınız açık olsun. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.